Ben çok korkuyorum.
Ne korkutuyor sizi?
Benim vücudum alerjik. Yani o yüzden ben inanılmaz korkuyorum.
Çok güzel bir noktaya temas ettiniz.
Allah korusun farklı bir tepki verir, bir şey olur, sonra geri dönülemez bir şey olur diye korkuyorum ben.
Evet. Alerji olur mu? Bu uygulamanın geri dönüşü var mı? Kalıcı bir yan etkisi var mı? Hayır. Botoks uygulamasında kullanılan madde yıllardır tedavi amacıyla da kullanılıyor tıpta. Sadece estetik amaçla kullanılmıyor. Normalde serebral palsisi olan, spastisi olan, kas spazmı olan çocuklarda kasları, büyük kas gruplarındaki o kas gerginliğini açmak için fizik tedavi doktorları tarafından ya da farklı tıp branşları tarafından kullanılıyor. Ve bizim kullandığımız dozların çok daha üstünde kullanılıyor. O çocuklarda bile güvenle kullanılan bir maddeden bahsediyoruz.
Ben çarpılırım marpılırım hocam. <laughs> Gözüm acıdır bilmem.
Peki hocam, <laughs> natural.
Alerjik bir durum bahsettiniz. Alerjik bir durumdan korkabiliyor gerçekten hastalar. Bize alerjisi olan, ben dermatoloji uzmanı olduğum için bana alerjisi olan hastalar da geliyor.
Var bende.
Kişinin alerjisi var, atopisi var, egzaması var. Onlara da natural botoks güvenli olarak yapabiliyoruz. Ve şu ana kadar ben binlerce hasta uygulama yaptım ve hiçbir hastamda alerjisi olanlara dahil bir durumda karşılaşmadım.
Peki dolgu var mı hocam, natural dolgu?
Eğer uygun madde, uygun ürün tercih edilirse ve hekim tarafından yapılırsa bir problem olmuyor. Olsa bile geri dönüşü var. Yapılan ufak müdahalelerle tedavi yapabiliyoruz. Şu ana kadar hiçbir olmadı ama.
Hocam, Alişan'ı getireceğim ben size.
Gözünü seveyim. Doktor olmadan hiç kimseye yaptırmayın.
Elini tutarız Buse'yle.
Bekleriz. Siz de bekleriz.
Tamam, <laughs> tamam.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Cilt
Teşekkürler ederiz
Çok teşekkür ederim.
kalitesi için çok işlemler yapıyoruz aslında.
hocam.
Dermatoloji uzmanıyım. Ben cilt kalitesini artırmak amacıyla sadece natural botoks işlemi yapmıyoruz. Birçok uygulamamız var.
Geliriz.
Bekleriz.
Tamam, İnşallah hocam.
Geliriz. Çok teşekkürler.